Ben yazımda Sayın Binali Bey haklı olarak açıklama yapıyor.
Evet, Sayın Binali Yıldırım da bu sabah bir açıklama yaptı.
Ben kastetmediğim halde demek ki C H P'liler kaşımışlar. Yoksa Cuma günü çıkan yazıya dün cevap verilirdi yani. Bu, bu sabah öğreniyoruz şimdi. Ben diyorum ki Y S K üyelerinin işi gerçekten çok zor. Bir yanda yabancı ülkelerin baskıları ve C H P'nin tehditleri, diğer yanda binlerce usulsüzlük, hile ve kanun tanımazlık örnekleri. Şimdi Y S K diyorum ki iş o kadar zor ki Y S K nasıl bir karar verirse versin Türkiye'yi siyasi bir kaos bekliyor. Ancak diyorum eğer itirazlar reddedilir ve İmamoğlu'nun başkanlığı kesinleşirse üç ihtimal var. Bir, Y S K yarın diyelim itirazları reddeder, AK Parti'nin, M H P'nin mazbatasını verir.
Reddedecek AK Parti'nin itirazları.
Burada kaosla ilgili bir şey olmaz. Neden? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz Y S K kararına, kararına tabii ki saygılı oluruz.
Yani bir tehdit yok. Hani C H P'den tehdit var ya, AK Parti cephesinden gelen böyle bir tehdit yok. Aksine saygılıyoruz deniliyor.
Onu MÜSİAD Genel MÜSİAD Genel Kurulu'nda, MÜSİAD Genel Kurulu'nda açık açık söyledi.
Bu farkı anlama, anlaşılması için söylüyorum. Evet.
Yani biz sesimizi çıkarmadık, saygılıyız dedi ama bura balıya, bura balıya kaç gündür yeter dedi ya, ortada bir şaibe var arkadaş. Millet iradesine sahip çıkma adına, milletin oyu namustur. Namusuna çıkma adına biz bu işin peşinde olmayalım mı? Diyor Cumhurbaşkanı. Ama mazbatasını Y S K reddetti kardeşim, tamam belge getirdiniz falan ama ben reddediyorum dedi. AK Parti cenahından, Cumhur İttifakı cenahından bir protesto gelmeyecek. Tamam.
Yani evet.
Hatta bizim bir şeyimiz var, e, mutlakiliğimiz var. Diyeceğiz ki olan da hayır vardır.
Hayır vardı.
Hadi bu da inşallah yeni hayırlara vesile olur diyeceğiz. Diyeceğimiz bu.
Yani kimse sokak olaylarıyla tehdit etmeyecek.
Ama ikinci bir ihtimal var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri iptal olur. Yeni bir seçim için tarih verilir. Şu anda zaten herkes ne diyor? yüzde elli, yüzde elli. Hı hı. Ya mazbatasını verecekler İmamoğlu'nun ya da seçimler iptal olacak. Yeni bir tarih verilecek. İki ay sonrası için bu Haziran mı olur?
otuz Haziran deniliyor.
Her neyse. Şimdi ben daha önce konuşulmayan üçüncü bir ihtimali de yazdım. Tepki çeken yer burası C H P'lerde. Diyorum ki sandık hileleri ve oyunlarının C H P lehine tezgahlandığı gerekçesiyle, dediğim gibi FETÖ tarafından iki yıldır yapılan bir hazırlıkla eğer seçimlerin, İstanbul seçimlerinin ruhunu zedeleyici, yok edici, yaralayıcı bir tezgah tespit ederse Y S K üyeleri, İmamoğlu'nun mazbatası iptal olur ve ikinci aday olarak Binali Bey'e mazbata verilir. Binali Yıldırım Bey. Şimdi aklıma ne geldi bakınız.
Yüksek Seçim Kurulu bunun bir örneği var. Diyarbakır Bağlar'da kanun hükmünde kararnameyle atıldığı ortaya çıkan kazanmış adayın yerine ikinci adayı belediye başkanı olarak ilan ettiler, mazbatasını verdiler.
İlave.
Ya ben kafada attığım bir şey yok. Şuna itiraz edilebilir. Burada kanun hükmünde kararnameyle ilgili bir şey mi var? Kanun hükmündeki kararnamenin ruhundan bahsediyorum ben. O işte ne var? FETÖ'cülük var. Eğer diyorum ki Y S K üyeleri iki yıldır devam eden bir tezgahın, komplonun hazırlığının neticesinde Türkiye'nin bütünlüğüne yönelik İstanbul'da böyle bir seçim ihaneti, demokrasiye ihanet yapılmışsa ihtimallerden bir ihtimal böyle bir şey yapabilir.
Yani orada Binali Yıldırım'ın altını çizdiği nokta zannedersem AK Parti'nin böyle bir talebi yok.
Ha, şimdi benim aklıma gelmedi. Ben gelseydi orada e, onları rencide olmuş belli ki Sayın Yıldırım, AK Parti cenahı. E, onu telafi edecek bir cümle yazardım. Çünkü Sayın Yıldırım diyor ki mesela dün bir yazar ya iptal edilebilir yahut reddedilebilir veya Ekrem İmamoğlu'ndan alınıp Binali Yıldırım'a verilebilir. Böyle bir şey yok. Herhangi bir şekilde bir adaydan alınıp bir adaya verilebilir gibi bir sonuç yok. Benim düşüncemi ben izah ettim. Diyarbakır Bağlar'da bir örnek var. Bu tamamen yanlıştır. Evet. O şekilde bakarsa, yani bizim böyle bir talebimiz de yok. Devam ediyor. Böyle bir talebi ne partimiz yaptı ne de biz yaptık. Yani zaten ben bunu AK Parti'nin de böyle bir talebi var zaten diye yazmıyorum ki. Bir örneği var.
Bir FETÖ tezgahı varsa
Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı işlemlerle ilgili üç tane örnek var diyorum. Reddeder, birinci ihtimal. Yani verdiği kararlarda üç örnek var Yüksek Seçim Kurulu. Reddediyor, reddetti, yeni tarihi verdi veya kabul etti, mazbatayı verdi veya Diyarbakır Bağlar'da yaptığı gibi ikinciye verdi.
ikinciye verdi.
Ben daha önce hiç yapmadığı bir şey söylemiyorum ki. Dediğim gibi burada o, o şimdi kanun hükmündeki kararnameyle İmamoğlu'nu mu bağdaştırıyorsun?
İhtimaller üzerinden söylüyorsun.
Hayır. Kanun hükmündeki kararnamenin bir adayın seçilmişliğini iptal etmesindeki hukuki gerekçe neyse, şartlı konuşuyorum. Eğer AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısının Sayın Yavuz'un belirttiği gibi iki yıldan beri bir FETÖ tezgahı varsa Devlet, yargı bu tezgahı seyredemez. Bu bir oyundur. Bu oyunu bozmak gerekir diyorum. Benim dediğim bu. Ve ben bu oyunun az bir oyun olmadığını, Venezuela'da hala Amerika'nın silahlı bir müdahale hazırlığı yaptığı bir sırada Venezuela üzerinden Türkiye'ye mesaj vermeye kalkan bir Amerika'nın otuz bin tırla Suriye'de P Y D'ye, Y P G'ye, P K K'ya silah veren bir Amerika'nın dört tane Avrupa ülkesinin, NATO ülkesinin ortak gençlere yönelik diyorlar üstelik de Mısır'daki darbeleri hazırlayıcı sosyal medya tezgahlarını çağrıştıran ve bizi de haklı olarak endişelendiren hazırlıklarına, Almanya'nın P K K'lıları ve FETÖ'cüleri himayelerine, son olarak Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın İnsan Hakları raporunda FETÖ'ye Sünni Müslüman lider diye kol kanat germesine, hepsini bunları gözümün önüne getirerek diyorum ki, eğer İstanbul seçimlerinde iki yıldan beri hazırlığı yapılmış bir FETÖ tezgahı varsa bu demokrasiye, millete bir tuzaktır. Devlet ve yargı bu tuzağı seyredemez. Bu oyuna gelemeyiz. Ha P K K ile savaşmışsın, ha FETÖ ile savaşmışsın. FETÖ hain bir örgüt. FETÖ şey, sadece karşımıza on beş Temmuz gecesi tanklarla, uçaklarla, helikopterle çıkmış hain bir terör örgütü değil ki.
Sinsi bir örgüt aynı zamanda.
Her yere yayılmış. Hala her gün yüz yüz elli tane muazzaf asker gözaltına alınıyor Türker Bey. Türkiye istim üzerindedir. Ve C H P bu tehdidiyle noktalayalım bu işi. Düğmeye basmış oluyor yargıçları ölümle tehdit etmek suretiyle. Bu bizim pas geçeceğimiz, görmezden geleceğimiz, ya C H P'liler de demek ki çok sinirlenmişler arkadaşlar. Onlara da hak vermek lazım diyeceğimiz bir mesele değil. Büyük bir oyun oynanıyor. Herkesin rahatsız olduğu şey Türkiye'nin Müslümanlığıdır. Bizim Müslümanlığımızdan rahatsızlar. Türkiye'yi böyle tahmin etmemişlerdi. Birinci Cihan Savaşı'ndan sonra Türkiye'ye bir elbise biçilmişti. Bütün darbelerde Amerika'nın olması boşuna değil. Bak şimdi birkaç tane yazar. İsimlerini vermeyeceğim çünkü tam güvenemiyorum. Konjonktüre göre mi yazıyorlar? Erdoğan'a sahip çıkmak lazım. Amerikan emperyalizmin karşısında Erdoğan'ı desteklemek lazım diye yazıyorlar, konuşuyorlar.
Ki hani daha seküler hayat tarzıyla bilinen kişiler.
Ha, bilmiyoruz yani. Çünkü yani şimdiye kadar bir öyle konuştular, bir böyle konuştular.
Güvenemiyoruz tabii.
Ama Türkiye ciddi bir tehdit altındadır ve İstanbul üzerinden Türkiye'yi karıştırma hazırlıkları var. C H P'nin sözcüsü Meclis Grup Başkan Vekili Engin Altay düğmeye bastı.
Yani dış müdahale çağrısı yapabilirler. Seçim yenilenirse ya da sokak olayları yeni bir gezi tertibi olabilir diyorsunuz.
Her ya bir siyasi yargıçları Sokağa çıkamazsınız. Sizin yar- yüksek tecrübeli artık en kıdemli yargıçları sizin suratınıza tükürürler. Ne demek? Biz tükürürüz demektir. Kim tükürecek? Ben tükürür müyüm? Milletin has evladı tükürür mü? Sizin suratınıza tükürürüz. Sizi yürütmeyiz sokakta diye ölümle tehdit ediyor. Bu siyasi bir yaklaşım değil ki. Bu artık ya bir yerlerden talimat almış bir adamın yaklaşımıdır ya da artık Türkiye'yi karıştırmak için, iktidar hırsı için her şeyi göze almış bir adamın şeyidir.
Ali İhsan Yavuz'un açıklamaları var. Onları bir izleyelim mi?
Dinleyelim, çok önemliydi benim için Ali İhsan Yavuz'un açıklamaları.
Evet, yani AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz sürecin en başından beri biliyorsunuz sık sık kameraların karşısına çıkıyor. E, ne ileri sürdüysek doğru çıktı bugüne kadar dedi. Bir o açıklamaları bir izleyelim.
İstanbul seçim sürecini tüm Türkiye izliyor. Siz de izliyorsunuz. Biz de bu süreci çok yakinen takip ediyoruz ve gördük ki İstanbul'da bir şeyler oldu. Neden bunu söylüyorum? yirmi dokuz bin oy on üç binlere indiyse ki şimdi kısıtların, ölülerin, cezaevinde bulunanların, hükümlerin oy kullandığını da gördük yer yer. Bu şu demektir, çok daha farkın azaldığını bize gösteriyor. Yine on altı bin oy, küsuratları söylemiyorum, başka yerden AK Parti'nin hanesine yazıldıysa İstanbul'da bir şey olmadığını hiç kimsenin iddia etmesi mümkün değildir. C H P lehine bir şeyler olduğunu ifade edebiliriz. Hiç bir zaman şunu söylemedik, demedik ki Cumhuriyet Halk Partisi bütün bunları, bu organize usulsüzlükleri o koordine etti demedik. Ama dedik ki birileri yaptı, çok iyi organize etti ve bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin işine yarasın diye yapıldı dedik. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne de hep seslendik, dedik ki bu salt size yaramıştır diye sesinizi çıkartmazsanız, sesinizi çıkartmamanız bir yana örtmeye çalışırsanız, hatta daha öte manipüle etmeye çalışırsanız bu gelecekte sizi de vurur. Bu doğru değil. Ee, Türkiye'nin ikinci partisine bu yakışmaz. Gelin bu süreci hep birlikte arındıralım ve netleştirelim. En hukuki olan neyse o gerçekleşsin diye hep seslendik. Bugün de bir kez daha seslenmiş oluyoruz. Yine yakinen biliyorsunuz ki biz bütün bu olağan organize usulsüzlük ve tam kanunsuzluk hallerine dayalı olarak Yüksek Seçim Kurulu'na olağanüstü itirazda bulunduk. Ve olağanüstü itirazda bulunurken birçok tezimiz vardı, birçok gerekçemiz vardı. Ara kararlarla birlikte yapılan araştırmalar bize gösterdi ki baştan beri neyi ileriye sürdüysek Bunların hepsi doğru çıkıyor. İstisnasız hepsi doğru çıkıyor.
Ali İhsan Yavuz'un açıklamaları önemli ama daha satır aralarında kalan sözler de var Sayın Gülerce.
Şimdi benim buraya aldığım ve biraz önce de söylediğim hususu ben çok önemsiyorum.
Bunları da size alalım.
Diyor ki bakınız, bu konuşmasında var. İki yıl öncesinden başlayarak, iki yıl öncesinden başlayarak tam bir organizasyon içerisinde sandık başında hile yapmaya dönük bir takım iş ve işlemlerin olduğunu görüyoruz.
Çok ilginç.
Türkiye'de iki sene öncesinden yargı marifetiyle böyle bir organizasyonu yapabilecek FETÖ dışında bir organizasyon var mı?
Yok.
Bir yapı var mı?
Yok.
Onun için diyorum ya.
Aşağı yukarı referandumdan sonra harekete geçmişler.
Tabii on beş Temmuz türü bir ihanetin bir başka versiyonuyla İstanbul'da karşı karşıyayız. Şüphesi var şu anda bizde. Endişesi var. E bunun açıklığa kavuşması lazım. Nitekim bakın şu anda ona da çok kızıyor e, C H P'liler. İstanbul'da Maltepe, Kadıköy ve Ataşehir'de sandıklarda usulsüzlük yapıldığı iddiasına ilişkin yapılan suç duyuruları kapsamında otuz iki ayrı soruşturma başladı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı yüzün üzerinde sandık kurulu başkanı ve üyesini şüpheli ifadesiyle, şüpheli sıfatıyla ifadeye çağırdı. Ve C H P'nin böyle şeye de bu soruşturmaya da e, saldırması üzerine açıklama yaptı.
Hı hı. Yani sadece bazı il, bazı illerde değil, yani İstanbul'da değil sadece ilçelerde de sanki seçim tekrar edilebilirmiş gibi bir durumda olabilir.
Evet.
Çünkü çok yerde soruşturma var.
Ben dün e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözü Y S K üyelerine hatırlatmış olayım.
Hı hı.
C H P'nin bu sokağa çıkartmayız sizi, yüzünüze tükürürüz tehdidi e, sineye çekilecek bir tehdit değildir. Dün Sayın Erdoğan aynen şöyle dedi. Ben de burada bir şeye üzülüyorum. Şu anda Y S K'nın Sayın Başkanı kendilerine yapılan bu tehdit karşısında şu ana kadar niçin acaba yazılı açıklama yapmak suretiyle siz nasıl olur da bizi tehdit edersiniz demiyor. Bir çağrı buradan biz yapalım.
Evet, Y S K Başkanı Sadi Güran
Niye demiyorsunuz Sayın Başkan, Sayın üyeler? Ya ima yollu bile hakimlere anayasa gereği bu. Baskı yapılamaz. Kararları etkilenemez. Kararlarıyla ilgili bir şey söylenemez. Tehdit var ortada ve bu tehdide bir cevap verilmiyor. Ha şunu düşünüyor olabilirler. Yani şimdi bir partiyi hem de bu meselede karşı karşıya olan e, iki grup arasında ha, biz sanki tarafmışız diye, ama adam sizi tarafmışsınız diye zaten suçluyor.
gerilim tırmanmasın diye mi acaba?
Tehdit ediyor.
Yani bu hassasiyeti ben yargıç hassasiyeti olarak, hukuk hassasiyeti olarak bir şekilde anlarım ama insan olarak anlayamam. Devlet olarak da anlayamam. Yargıçlar Türk milleti adına karar veriyorlar. Yargıçları bu şekilde tehdit, milletimizi tehdit etmektir. C H P şu anda yargıçları değil milletimizi tehdit ediyor. AK Parti ve M H P itirazlarıyla vatandaşın, seçmenin verdiği oyun peşinde. Yerini bulsun istiyorlar. Siz niye rahatsız oluyorsunuz bu araştırmalardan? Hem de
Yani çok kendinize güveniyorsunuz, tekrar seçim olun, tekrar kazanırsınız.
bakın bir eğri var. İtirazların araştırılması sonucunda çıkan sonuçlarda fark otuz binlerden on üç binlere indi. Ya şüphelenmeyelim mi yani? Arkadaş bakıldıkça bakıldıkça bu işin rengi C H P'nin aleyhine değişiyor. AK Parti'nin lehine değişiyor. Ya yeter tamam bak C H P de zaten tehdit ediyor. Amerika'yı da Almanya'da zaten böyle diyor. Ya kapatalım o meseleyi. Verin mazbatasını İmamoğlu'nun bitsin gitsin mi diyelim yani?
Evet.
Ya demokrasilerde böyle bir düşünce olabilir mi?
İşte TÜSİAD'dan da bu konuda böyle bir açıklama geldi. İşte bizim bundan sonra seçimin kapanmasını dört buçuk yıl boyunca e, TÜSİAD'dan geldi.
Nereden geldi? Bak yani hep aynı mahallenin insanları aynı şeyi söylüyorlar. Bu koroyu biz kaç yıldan beri görüyoruz ya. Bu koroyu biz MİT tırlarının durdurulması ihanetinde gördük. on yedi yirmi beş Aralık'ta gördük. Gezi olaylarında gördük. Ya her şeyi bir tarafa bırakın bakınız. on beş Temmuz'a C H P başta Kılıçdaroğlu
Hı hı.
kontrollü darbe dedi ya. Halbuki bütün darbelerin kontrolü Amerika'da ya. Ya bu ortaya çıkmışken neden Amerika'ya bir şey demiyorsunuz? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de kontrollü Amerikan düşmanlığı var. Bunu da dün düşündüm Allah'tan. Ya Türkiye'de komünist hareket nerede palazlandı? Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Ankara'da altmış sekiz olaylarında.
Evet.
ODTÜ'yü kim kurdu Türkiye'de? Amerika Birleşik Devletleri kurdu.
Hı, kontrollü Amerikan düşmanı.
Bak, Türk, bak bu, bu düşünce dün aklıma neden geldi?
Ve aynı akıl hem Amerika'ya hem Amerika'ya düşmanlık yaptırıyor.
Ya yıllarca altmış sekizde, yetmiş sekizde, seksende Amerikan düşmanlığı yapanlar bir sürü solcu, sosyalist, Marksist, Leninist var. Bugün Amerika'ya tek laf etmiyorlar. Demek ki onların Amerikan düşmanlığı Amerika tarafından kontrol edilen bir düşmanlıkmış. Amerika şuraya kadar konuşabilirsiniz. Şuraya kadar yaparsınız.
Ama ben Türkiye ile Suriye'de karşı karşıya geldiğimde otuz bin tırla P K K'ya yardım ettiğimde gıkınız çıkmayacak.
Ya bizim,
FETÖ'nün yaptığı darbeye kontrollü darbe diyeceksiniz. Bu Amerikan kontrolü değil mi?
bizim bildiğimiz gerçek solculuk Amerikan emperyalizmine karşı çıkan solculuktur.
Evet. Neden? Çünkü bugün emperyalizmin, üstelik de jandarmalığının temsilcisi kim dünyada?
Amerika.
Amerika Birleşik Devletleri. Ya Venezuela'da üstelik sosyalist Maduro, o ekip sosyalistlerle Amerika karşı karşıya, bir tane piyon bulmuşlar orada.
Evet. Guaido.
Guaido diye adama darbe yaptırmaya kalktılar, yapamadılar. Şimdi de dün toplantı halindeydi Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump üç yardımcısıyla. Askeri bir müdahaleyi düşünüyorlar.
Müdahale düşünüyorlar.
Evet. Amerika peşini bırakmaz çünkü dünyanın en büyük petrol rezervi Venezuela'da var. Ve Venezuela şu anda Amerika'nın saldırıları karşısında Rusya ve Çin'le ittifak halinde.
Ve Türkiye'de de
Amerika bunu emperyalist gururuna yediremiyor.
yediremez. Ama C I A'nin yaptığı artık darbeler de çuvallıyor yalnız. Onu da görüyoruz.
Ama şu çok ortaya çıktı artık, sırıtıyor. Türkiye'deki Amerikan aleyhtarlığı kontrollü Amerikan aleyhtarlığıdır.
Şimdi siz dediniz ya, neden FETÖ'ye bir şey demiyor C H P, neden Amerika'ya demiyor?
Kendi samimiyetlerinden değil.
İzleyicilerimiz de şimdi bana şey yapmış. Biliyorsunuz Hakkari'de ve Suriye'den gelen acı haberler vardı. Şehitlerimiz var. Allah'tan rahmet dileyelim. Ee, Özgür Özel mesela şöyle diyor: Hakkari ve Suriye'den gelen acı haberler yüreğimizi dağladı. Şehit düşen askerlerimize acil e, Allah'tan rahmet diliyorum. E, ve şunu söylüyor: tek temennimiz bu acının son olması, terör bir insanlık suçudur, lanetliyoruz. Bu nereden geldi? P K K mı saldırdı? P K K mı askerlerimizi şehit düşürdü? Hiçbir şey yok. Yani ortaya terör nereden gelirse gelsincilerden bir açıklama. Bunu birkaç izleyicimiz attığı için ben de okumuş olayım onu.
Şimdi, şimdi izleyicilerimiz oraya getirdilerse işi, bu e, Kılıçdaroğlu'nun da şeyi var. E,
Y P G mi bize saldıracak dedi.
tweet'i var. Evet, Y P G P Y D ile ilgili.
Daha önce yaptığımı bu son olayla ilgili mi acaba? Daha önce biliyorsunuz Y P G mi bize saldıracak demişti seçim öncesi.
Şimdi bu şehit haberlerini verebilir mi arkadaşlar? Hazırlayabilirler mi? Var mı?
Ee, zannedersem D S F olarak belki bulabilirler, evet.
D S F olarak da şimdi D S F olarak bulurlarsa ama şey var onlarda. E, Kılıçdaroğlu'nun Habertürk'te,
Evet, o, o sözü var. Onu izleyelim mi? Hani o dediğimiz işte.
evet, önce onu izleyelim de onun arkasına bir değerlendirme yapalım.
Tamam.
Bu arada şehitlerle ilgili de e, D S F bulabilirlerse
Tamam, tamam. O zaman hatırlayalım. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimlerden hemen önce söylediği bir sözdü bu.
evet, hatırlayalım.
Y P G mi bize saldıracak demişti, izleyelim.
Şimdi bakınız.
Evet.
E, Aynı Kılıçdaroğlu e, otuz Nisan'da da bir tweet attı. Y P G'li teröristler bize mi saldıracaklar yani? Olmaz diyen, yani saldırmazlar diyen Kılıçdaroğlu
Bu arada bir dakikamız var. Onu da söyleyeyim reklama.
şu tweet'i attı, yorumunu reklamdan sonra yapalım.
Tamam.
Aynı Kılıçdaroğlu. Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde Y P G P K K'lı teröristlerin, Y P G'nin de P K K olduğunu söylüyor. Daha önce böyle söylemediğini, Y P G ile P K K'yı ayırdığını da reklamdan sonra belgeleyeceğim.
Tamam.
Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde Y P G P K K'lı teröristlerin alçakça saldırısı sonucu şehit olan askerimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı ve sabır, yaralanan askerlerimize acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. E şimdi seyrettik, saldırmaz diyordun Y P G. Şimdi diyorsun ki teröristlerin, Y P G'li teröristlerin alçakça saldırısı sonucu. İnanın demokratik bir ülkede böyle bir tezat sergileyen bir siyasetçi protesto edilir. Onun için Y P G'li bize bir saldırmaz deyip de arkasından da böyle alay edercesine başsağlığı mesajı yayınlarsanız Sayın Kılıçdaroğlu, gerçekten siz şehit cenazelerine gitmeyin ya. Ya milletin hissiyatına biraz saygılı olun. Millet bunları biliyor. Bir öyle diyorsun, bir böyle diyorsun. Sizin yüzünüzü şehit cenazelerinde görmek istemiyor. Lütfen.